Adamın ülkesinde senelerdir satılan arabaların yarısı Volkswagen. Şimdi bu adam elektrikli otomobil üretmesinde, otomobil kendi markasını çıkarmasında ne yapsın yani? Volkswagen almaya devam mı etsin? Bizde de aynı şey. 100 yıllık devletiz abi. Kimse kusura bakmasın. Niye 2023'te çıktı piyasaya? Kaç tane zenginimiz var? Yok mu abi şimdi? Türkiye'de otomobil yapacak adam yok mu? Şu an 2010'da bu işe başladığında 10 milyon dolar parası yoktu cebinde. 1 milyon dolar yoktu belki de. Büyüdüğü zaman da şey oluyor. İşte bak bunu devlet destekledik. Bu adam büyümüş. Adam iş çıkarmış ortaya. Adam bir emek ortaya çık. 15 milyon kilometre olmayan arabayla yol yapmış yani. Yalan derler şimdi bunu da. Olsun ya çok güzel yalan söylüyor. Bak inandık burada oturup konuşuyoruz. Yani ortaya çıkan ürüne bakın yani. Yapılan işe, serüvene bakın. Yani Tesla'nın hikayesine bakıyorsun. Xiaomi'nin hikayesine bakıyorsun. Sanki hani devletten bir memuru aradı. Alo Gökhan, Xiaomi'yi kur. Biz seni destekleyeceğiz. Telefon çıkar alalım. E bu Türkiye'de kim aldı bu adamın telefonunu? Çinliler mi gelip aldı Türkiye'de? Avrupa'da kim bir numara yaptı bu adamları? Ortada bir başarı var ve hala bu başarıyı kıskanıp hala işte Volkswagen, BMW, Mercedes bunların yerini kimse alamaz. Adamlar 100 senedir zaten açık açık kendi kendilerine, kendi aralarına paslaşıyorlardı yani. Biz Ahmet birileri gelsin de bunların tezgahını bozsun.